Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni kümesimi tanıtacağım. Aç. Şöyle önce içeriye göster. Yukarıya doğru. Tamam. Çıkaralım dışarıya bakalım.
Ne oldu?
Sıkıştı amına.
Hangisi?
Arap yok mu? Mesela yok.
Bir şey var mı?
Yok. Böyle bir tane Arap erkeğimiz var arkadaşlar. Markalı böyle. Bayanda markası var. Sevdiğimiz bir abimizden geldi mahallede. Karacı Selacan diye. Daha yeni yeni oyun izliyor arkadaşlar. Burada bir tane beyaz erkeğimiz var. Bunu da ihaleden alayım. Bu kuş da oyunlu böyle karşıya. Kırmızı boncuk taktım böyle. Güzel kuş böyle. Maşallah. Neşeli hayvan. Bir tane burada tüy eksikliği olan bir tane dişimiz var. Ayağında gene bizim mahallede bir abimizin dediğim gibi. Onun markası bozalı dişi. Bunu da ihaleden 20 liraya aldıydım ben arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi yavru bozalı bu da. Şöyle. O daha yeni yeni uçuyor. Bunu da 2-3 ay önce belki daha fazla aldıydım gene aynı ihaleden. 15 liraya aldıydım. Erkeğini sattım. Bu elimde kaldı böyle. Şipal. Bir tane daha beyaz erkek var arkadaşlar. Bunları da ihaleden aldım işte hep. 20 liraya bu da. Böyle gördüğünüz gibi erkek. O saldığım şu bozalı dişi. Onun eşi bu da arkadaşlar. Böyle eserli damızlık Araplarımızı. İyileştireceğim bunları ama daha onun için bir tane kapalı mavi dişi palımız var böyle arkadaşlar. Bunlar içeride erkeği de var, böyle göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi. Makaslı. Damızlığa çektim ben bunları. Böyle gördüğünüz gibi. Gözleri böyle gördüğünüz gibi beyaz. Arkadaşlar. Cam var.
Oy yakala yakala.
Bu da açık pal arkadaşlar böyle. Mavi. Gerdanlı da diyorlar böyle. Bu da makaslı erkek. O dişiyle bunu 150 liraya aldım arkadaşlar. Takım bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Sakin ol.
Burada bir takım postamız var bakıcı. Şu an onları göstereceğim.
Mandalları açalım. Burada bir takım posta var. Biri erkek, biri dişi.
Onları da şey alayım.
Çıkar. Makaslı mı onlar?
Yok.
Salık.
Uçuruyordum da.
Tamam.
Bu erkek arkadaşlar böyle.
Bakıcı.
Kırmızı kaplan erkek.
Dişisini göster onun da. Bu da dişisi.
Bu da dişi. Bunları ilk başladığım zaman aldıydım arkadaşlar. 25 liraya bizim mahalleden bir tane çocuktan. Böyle. Bu da dişisi, çok güzel kuşlar. Uçkundur. Kuşlarımız böyle. Uçum videosu da gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi.
İyi seyirler.